Herkese merhabalar. Balık burcu Şubat ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Balık burçlarını ve yükselen balıkları Şubat ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündemi, ikinci hafta, 3 ve 4. Aşkla ilgili gelişmeler ve 4. Bir de eylemsel olarak neler olacak? İmparatoriçe kendini attı. Şunu şöyle alalım. Ben yine de şuraya bir kart seçeceğim ve kartları düzenleyeceğim. Biraz karıştı. Şöyle ekrana. Birinci hafta, ikinci hafta. İmparatoriçe kartı kendini attı. Demek ki böyle artık kendilerinin farkına varan, kendi güçlerinin, enerjilerinin farkına varan, İmparatoriçe edasında olan balık ve yükselen balıklar var. Ben artık böyleyim deyip kendini atmış gibi hissettirdi kart bana. Bu enerjiler aktif. Evet. İmparatoriçemiz şöyle dursun. Bakalım ilk haftanın gündeminde ne var? Balık ve yükselen balıklar, savaş arabası. Arkadaşlar araba kartı bize bir ilerleyişten bahseder, bir yol almaktan bahseder. Bu yol ister fiziksel bir yol olsun, gerçekten bir yere gitmek, seyahat etmek durum olsun veya işte halihazırda işlerinizin yoluna girmesi, ilerlemeniz, yaptığınız planların, projelerin aktif hale gelmesi, yolunuzun açılması durumu söz konusu olabilir. Bazılarının için de gerçek bir arabadan da bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Gündemde bir araba alma ya da arabayla ilgili bir durum, muayenedir vesairedir, tamirdir gibi durumlarda söz konusu olabilir. Aşkla ilgili Azize kartı geldi. Bana Şubat ayındaki dolunayı hissettirdi arkadaşlar. 16 Şubat'ta Aslan Burcu'nda bir dolunay var Şubat ayında. Sanki bu dolunayla ilgiliymiş gibi geldi bu kart bana ve aşkla ilgili olması. Bu dolunayda sanki istediğiniz bir şey olacak gibi ya da aşkla ilgili bir gelişme olacak gibi geldi. Eylemsel olarak da kupa dokuzlusu. Bakın araba, Azize ve kupa dokuzlusu bana bir şeyin kazanıyorsunuz, bir şey oluyor ve kadeh kaldırıyorsunuz. Yani dediğim gibi dolunaya kadar, 16 Şubat'a kadar güzel bir gelişme var. Bir ilerleme var. Bu ilerleyiş aşk hayatınızla veya kendi hayatınızla bir şekilde dileğiniz her neyse, isteğiniz her neyse bununla ilgili güzel gelişmeler olduğunu söyleyebilirim.
İkinci hafta Kılıç Şövalyesi bize koç nereden çıktı pardon. İkizler, Terazi ve Kova burcu birinden bahseder ama bahsetmek zorunda değil. Böyle bir kişiyle ilgili bir gündem olabilir veya bunun yanı sıra bir gerginlik, bir çatışma, münakaşa, işte agresif bir tutum, soğukluk, mesafe gibi durumlardan da bahsedebilir arkadaşlar. Veya siz olarak alırsam burayı da daha mantıklı, daha kararlı, daha çözüm odaklı olduğunuz bir enerjide olduğunuzu söyleyebiliriz. Aşkla ilgili değnek kralı geldi. Değnek kralı da bize Koç, Aslan ve Yay burcu birinden bahsedebilir. Dediğim gibi yine bahsetmek zorunda değil ama bu kişiden alacağınız bir haber olur. Bu kişiden tekrar bir iletişim durumu söz konusu olabilir. Bir araya gelmek olabilir. Tutkuyla tekrar barışmak, bu aradaki buzların erimesi durumu söz konusu olabilir. Veya bir tartışma durumu, yani bu işte sabırsızlıkla veya acelecilikle veya tez canlılığıyla yarattığı bir tartışmada olabilir. Eylemsel olarak da yine değnek yedilisi geldi. Bakın yine burada kendini savunmaya almış olan, elindeki değnekle kendini korumaya çalışan bir kişi var. Aşağıdan ona uzanan değneklerle mücadele ediyor. Burada ya siz size karşı böyle agresif tutum içerisinde olan kişiye karşı savunmadasınız veya siz böyle bir tutum içerisindesiniz ve karşı taraf size böyle bir savunmaya geçmiş gibi görünüyor. Kılıç üçlüsü, kalp kırıklıkları, aldatma, aldatılma, üçüncü kişi gibi enerjiden bahseder bize arkadaşlar. Güzel başlamıştık halbuki ama üçüncü hafta böyle bir durum söz konusu. Ya kalbinizi burada dedim ya, bir dil yarası, bir münakaşa, bir kalp kırıklığı var. Çok üzülmüşsünüz ya da üzmüşsünüz. Veya işte üçüncü kişiler araya girmiş. Onunla ilgili bir soğukluk yaşanmış. Bakalım. Aşıklar geldi ama. Telafi ediliyor sanki. Güzel gelişmeler olacak gibi. Ya da bu kalp kırıklıkları artık iyileşecek gibi. Aşıklar bir araya gelecek gibi. Zaten bu ilk etaptaki enerji de böyleydi de. Üçüncü hafta bu kalp kırıklıkları, bu tartışma, uzaklaşma, savunma, birbirinden işte yanlış anlaşılma durumları sanki iyileşecek gibi. Eylemsel olarak da kılıçası geldi. Bakın yine soğuk enerjiler mevcut, yine mesafe mevcut. Belki konuşurken bile hala bir kırıcı veya agresif olma tutumu söz konusu ama eninde sonunda güzel bir şeye bağlanıp kalp kırıklıkları iyileşecekmiş gibi görünüyor. Ha, şöyle bir senaryo da olabilir arkadaşlar. Gerçekten halihazırda aşık olduğu bir niyetiniz biri ise belki bir aşk yaşadığı Ve bununla ilgili sizi aldattığı bir durum, konu vardır. Ve o kişiye karşı gerçekten ciddi bir şeyler hissediyor olabilir. Ama ben bunu yormak istemiyorum. Ama siz de lütfen senaryonuz buna uygunsa kendinizi kandırmayın. Tılsım Şövalyesi 4. hafta geldi. Bakın yine bir diz çökme, bir özür dileme, kalp kırıklıklarıyla alakalı yine bir bağışlanma, af dileme durumu söz konusu burada. Elinde de ciddi, somut bir şeyle geliyor üstelik. Bir hediye olur, bir işte çiçek olur, ne bileyim bir şekilde somut bir adımla yüzük olur. Gelip böyle diz çökecek olan bir durum var. Aşkla ilgili de yıldız kartı geldi. Yine zaten yıldız kartı da bize dileklerin gerçekleşmesinden bahseder. İkinci bir şanstan bahseder. Güzel şanslı etkiler mevcut. Sanki ikinci bir şans verilecekmiş gibi. Bu kişi sizi öncesinde de aldatmış olabilir. Zaten ayrı olduğunuz bir partner olabilir. Tekrar gelsin barışalım dediğiniz birisi olabilir. Sizi kırmış olmasına rağmen ya da aldatmış olmasına rağmen tekrar sizin için gelip sizden yeniden bir şans dileyecek ve sizin için diz çökecek olan biri olabilir arkadaşlar. Eylemsel olarak kılıç dokuzlusu geldi. Çünkü bu kişi çok pişman veya siz çok pişmansınız. Özellikle geceleri çok kafasına takıyor, çok düşünüyor, çok üzülüyor ve çok pişmanlık yaşıyor diyebilirim. Evet, bakalım. Arkadaşlar niyetiniz aşk meşk değilse, Şubat ayı nedir diyorsanız, size yanlış yapılan bir durum, bir olay, haksızlık edilen bir şey, sizi kandıran, size ihanet eden bir arkadaş veya bir olay, iş yerindeki bir tutum. Bunlarla ilgili iyileşmeler var. Dilekleriniz gerçek oluyor. Araba alıyor olabilirsiniz Şubat ayında. Arabayla ilgili bir gündem olabilir. Bir şekilde siz birilerinden özür dileyecek olabilirsiniz. Bir şeyler sunacak olabilirsiniz gibi gibi. Bakalım şimdi balık ve yükselen balıklar neyin farkında değiller Şubat ayında ya da neyin farkında olmalılar? Bilgiden vazgeçmek. Burada arkadaşlar kiminiz eski bildiğiniz şeylerden vazgeçmelisiniz. Size dayatılan doğrulardan, size öğretilen eski tabulardan veya eski düşüncelerden, eski alışkanlıklarınızdan, eski davranışlarınızdan, doğru bildiğiniz yanlışlardan vazgeçmeniz gerektiğini söyledi kartlar. Evet, şimdi bir tane de kuantum olasılık kartı seçelim. Balık ve yükselen balıklar için. Şubat ayı için bir bırakmak geldi. Ya hep bırakmak çıkıyor arkadaşlar.
Bir şeyden vazgeçmelisiniz, bir şeyi bırakmalısınız. Belki de siz bıraktığınızda, siz artık ondan vazgeçtiğinizde de o enerji ayağınıza gelecek olabilir. Bir şeyi bırakmalısınız. Bu sizin senaryonuza göre değişir. Mesajı almışsınızdır diye düşünüyorum. İşaret kartlarımız bakalım Şubat ayı için bize bir işaret versin. Balık ve yükselen balıklara. Mutluluk. Mutluluk mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru. Mutluluk var arkadaşlar ama bu mutluluk sanki sizin bir şeyden vazgeçmenizle olacak gibi. Arkadaşlar kart kendini attı. Şimdi hiç eğilemeyeceğim çünkü eğilirsem kulaklık telefonda olduğu için kamera oynayacak. Aşağıya aşk tılsımı düştü sadece. Yeni ay zamanı yatak odanızda ilk gördüğünüz yıldıza bakıp dilek tutun diyor. 1 Şubat yeni ayımız var Kova burcunda. 1 Şubat'ta bunu değerlendirebilirsiniz. Sonra ben yine seçiyorum. Sizin için bir aşk mesajı Şubat ayı için. Onu bekle. Size gelecek olan biri var zaten arkadaşlar. Onu bekleyin. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın. Ümidini kaybetme. İşaretleri takip et ve inan. Yine bir tane cümle seçelim. İster partnerinizden duyacağınız bir cümle olsun. İsterseniz size Şubat ayında rehberlik edecek bir cümle olsun. Tek istediğim şey sensin. Evet, şimdi 14 Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla Şubat ayının Sevgililer Günü mesajını çekmeye niyet ediyorum. Sevgili arkadaşlar, beni izleyen kadın izleyicilerim için akıllarındaki kişi, niyet ettikleri kişi veya partneri için, partnerleri, niyeti tekrar düzgün alacağım arkadaşlar, pardon. Beni izleyen kadın izleyicilerim için aklınızdaki kişi, partneriniz veya niyet ettiğiniz kişinin size Sevgililer Günü mesajı nedir? Seni seviyorum. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder dedi. Güzel. Şimdi de beni izleyen erkek izleyicilerim için aklındaki kişi, niyet ettiği kişi veya partnerinin Sevgililer Günü mesajı nedir? Tanrıça, dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır.
Güzel, zaten burada İmparatoriçe'yi de vermişti. Tanrıça da geldi. Kendi değerinizin farkına vardığınızda arkadaşlar, bir şeyden vazgeçip beklediğinizde doğru şeye ulaşacak gibi görünüyorsunuz. Evet. Balık ve yükselen balıklar için de açılımımız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.